Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars TikTok videolarını izliyoruz. Şimdi geçelim ama geçmeden önce bu videoya like atıp yorum atmayı ve kanalıma abone olduktan sonra zil butonunu açmayı unutma. Attığım videolardan haberdar olabilirsin. Belki ilk yorum atarsın. Hadi bakalım. Geldi. Olta geldi.
Lan Johnny. Do you speak English?
Yes.
Ha, e, ben no speak English. Ha bu speak English. Okay.
Okay.
Yes, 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 yes.
Yes, yes.
No, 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 shit.
No, no, no. Bak bir vuracak. Hayat kayacak diyecektim. Kayacak bak. Kayıyor. Boom. Oo, El Primo Reis. Okuyamadım. Like atana Crow çıkıyor. Abone olana Spike çıkıyor. Yorum yapan adam Mortis çıkıyor. Bence hepsini yapın da çıksın. Kendi kalene atma zaten kötü oğlum.
Oğlum köpekler var ya, depremi daha önceden hissedip havlamaya başlıyorlarmış ha.
Tamam da o sivri zekanla bize neden bunu açıklama gereğinde bulundun ki?
Wow.
Deprem öncesi haber ver diye söylüyorum işte kardeşim.
Ve o, o Master Dra Lan gülcük yaptı. Aa, bu seni dövüyor. Çabuk koş. Ha bak takım arkadaşı yok. O takım arkadaşı seni öldü.
Идет теперь войско темное, не проскочит зверь незамеченным. Да что там зверь? Муха не пролетит.
Bak bu en iyi Brawl Stars TikTok videolarını yapanlar Ruslar bu arada.
Во как!
Ab çok havalısın ab.
Ölmeden önce son bir isteğin var mı? Var.
Beni öldür.
Öldürme beni. Vallahi çok iyi aklıma geldi ya.
Öldürme beni.
Bu cuma BİM'de.
Yani bunlar bende var kanka. Bazıları şu baştaki yok. Ee, efsane.
Geç kardeşim geç geç. Beni dinleme geç. Geç diyorum sana. Oo, hayatımda on beş saniye çaldım. Şimdi geçebilirsin.
Akça büküm dilimde geri.
Breathe out.
Bu Piper.
Oo, oo, oo.
Lazalifan helal olsun. Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
Seni seni aldatıyor oğlum.
Kuruma.
Esmer olan mı sarışın olan mı?
Sarışın olan.
Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Yollar yol lazım. Tape bir şey bir şeyler işte. Kalk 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 kalk. <laughs> Ben de edit istiyorum. Bana da edit yapılsın. Ben de Brawl Stars karakteri olayım da bana da böyle editler yapılsın. Oo gidiyor. Birader nereye gidiyorsun acaba?
Oradan atlayabiliyorlar mı? Oha! Çok iyiymiş.
Bak orada rosalar düzeltecek. Rosalar düzeltmesin diye şöyle yana doğru giderek yapacağım. Huu, yazıklar olsun.
Hocam.
Hocam.
Hocam iki,
iki puan daha verir misiniz? Hocam,
Hocam iki puan ya. Hocam. Hocam. Hocam iki puan verin ya. Hocam. Hocam iki puan verin ya. Hocam.
Bu da iyi.
İki puan daha verin ya. Hocam ya.
Aga be.
Eğer bana yalan söylersen bu yalan dedektörü ötecek. O yüzden sadece doğruları söyle.
Sanırım ben bunu az çok ne olduğunu.
Tamam baba. Dün neredeydin? Okuldaydım baba.
Hı.
Ya tamam, okuldan kaçıp sinemaya gittik. Ben senin yaşındayken okuldan hiç kaçmazdım.
Bep.
<laughs> Al işte babasının oğlu.
Bep.
Anne?
Belki hayra değiliz ama. Değiliz işte. <laughs> Bir vurdu. İki vurdu. Hayatlarını kaydırdı Selin. Evet, ne yapacak? Aa, hasar almadı. Evet. Al, kırdın kırdın. Rusların kafası güzel. Söyleyeyim size. Hadi.
Bir vurdu. Bir vurdu.
Çağıralım. Tamam. Ee, ey ruh, geldiysen Bekir'in içine gir. Aa, içime ruh giriyor.
<laughs> Ve Bekir'in içine ruh girer.
Oo.
Ve flash değil.
Aa, ruh. Aa.
Ben sana çok emek vermiştim, sen emeklerimi geri teptin. Ben seni çok sevmiştim, sen sevgimi toprağa ektin. Ben çikolata çok severdim, sen bir kektin. Gün sonu geldi, yine yalnız, yine tektim.
Aa, bir dakika. O soldaki altın mı?
Ben söyle artık şu sırrını.
Hayır.
Ya ben bunu gördüm ya.
Ne sırrı?
Bu çok...
Hani şu şey.
Hani.
Ay o mu? Evet.
Ne? Sen de biliyorsun.
<laughs>
Hadi Anais, ben senin abinim. Lütfen, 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 lütfen.
Üzgünüm Gumball ama söyleyemem. Bu senin kendi iyiliğin için.
Pekala, nasıl istiyorsanız öyle olsun. Ben size bunu söylemenin yolunu bulurum. Hadi, hadi, hadi söyle, söyle hadi, hadi söyle, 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 hadi söyle, söyle, söyle bana, hadi söyle, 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 söyleyene kadar devam edeceğim. Hadi söyle, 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 söyle. Hadi Anais söyle bana, söyle bana, bana söyle, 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 hadi, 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 hadi söyle bana, söyle, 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 Anais, hadi söyle, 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 söyle Anais, hadi söyle.
Bunu bir kez daha yaparsan...
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomda bu kadardı. Daha çok böyle Brawl Stars TikTok videoları istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ben yine de söyleyeyim. Bu videoya like atıp yorum attıktan sonra kanalıma abone olduktan sonra bildirim butonunu açarsanız attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Discord sunucum ve TikTok hesabıma ulaşmak istiyorsanız açıklamada linkleri var. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.